Balıkesir Gençlik Merkezi. Balıkesir'de gençliğin adresi.
Boşuna söylenmemiş, aşk engel tanımaz.
Ay Şirin, okulda bir çocuk var. Aynı bölümdeyiz. O kadar yakışıklı ki.
Abla ciddi misin sen ya? Neden daha önce bahsetmedin? Nasıl biri?
Ya aramızda bir şey olmadığı için bahsedemedim.
Sen merak etme, istiyorsan ayarlarız bir şekilde.
Değil mi? Hadi gel bir selfie çekilelim.
Yalnız bayağı iyi oldu.
Şirin, bu ne? Makyajı falan hep dağılmış.
Ama abart abla, tamam mı?
Ben düzeltmeye gidiyorum.
İyi peki.
Genç Ferhat, Amasya Sultanı Mehmene Banu'nun kız kardeşi Şirin'e tutulmuştur ilk gördüğünde. Yiğittir, delikanlıdır, söz dinlemezdir. Dönemin saray ve dini yapılarının duvar süslemelerini yapar. Yani mesleği nakkaşlıktır.
Kanka enlem boylam veriyorum, yandaki kıza bak.
Hani nerede birader? Nerede?
Çaktırma, çaktırma, otur, ne yapıyorsun ya? Otur kardeşim ya. Of, şu güzelliğe bak, ilik gibi be.
Of of, ateşe kömür, kelebeğe ömür. Abi kız ateş ediyor. İneydim çelik yelek yani.
Oğlum doğru konuş, o senin yengen, yengen.
Tamam be kanka, ne diyeyim?
Ne vereyim abime?
Ne vereceksin bana? Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. Sen bize ne yap biliyor musun? Little little into the middle, çilekli kirazlı, elmalı armutlu, yanarlı dönerli bir meyve tabağı. Bizden hanımefendi bakayım.
Abi bizde o yok ya.
E bize var dendi. O da tuvalette.
Oğlum senin işin nerede çıktı lan?
Kanka bana bir şeyler oldu yeminle.
Belli belli olmuştur. Dur halledeceğiz. Al sen şunu.
Abi bu ne?
Hadi money is money baba, hadi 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 hadi.
Tamam abi, ben ayarlayacağım bir şeyler. Hoş geldiniz. Siz ne istersiniz hanımefendi?
Ben laktozsuz bir white chocolate mocha, içine de iki pompa vanilya olsun.
Tamam, hazırlıyorum hemen.
Ferhat zamanı geldiğinde Şirin'i istemeye gönderir ailesini.
Kanka yakışıklı mıyım bak bakayım.
Kanka sen var ya 10 numarasın, 10 numara.
Öv beni.
Sen tatlısın, tatlışsın, miniksin. O yakşı cazibeyi göster bakayım ona.
Gönder yavrum.
Göster bakayım.
Hi baby.
Merhaba.
Merhaba. İsim neydi?
Ben Şirin.
Demek Şirin. Şanım yürür buralarda. İlk görüşte aşık oldum sana.
Razıyım tüm kurallarına. İltifat ederim her gün sana. Nihayet erdim muradıma. Bu arada ben de Ferhat.
Ay teşekkür ederim. Sen böyle her kıza akrostiş yazar mısın?
Ah yok canım.
Mehmene Banu Şirin'den önce görmüştür Ferhat'ı ve aşık olmuştur. Kız kardeşini de çok sever. Onun üzülmesini de istemez ama aşkı kardeş sevgisinden de güçlüdür.
Aa pardon. Biz seninle aynı bölümdeydik sanki. Senin adın neydi?
Banu, siz nereden tanışıyorsunuz ya?
Ya ben bu arkadaşı Tinder'dan kaydırmıştım.
Bizimkisi ilk bakışta aşktı abla.
Ah tam hayalimdeki kız. <laughs>
Kız kardeşini vermek istemediği için Ferhat'ın yapamayacağını düşündüğü bir şey ister. Der ki, şehre suyu getir, kızı vereyim. Delikanlı hiç iki bir etmez, alır eline kazmasını, düşer yollara. Fakat suyu şehre yönlendirebileceği en uygun yer bugün Şahin Kayası olarak bilinen yerdir ve çok da uzaktadır.
Demek tam istediğin kız öyle mi? O zaman Tagran şifreni verebilir misin? Telefon şifreni verebilir misin? Tandırı silebilir misin? Kızları silebilir misin? Uzak mesafe ilişkisi yürütebilir misin? Çünkü biz sadece cihazları kullanıyoruz da. Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadın annelik etmesine şiddetle karşısın ama.
Tagran'ın var dedi Banu.
Evet, şimdi hatırladım.
Peki Tagran adı?
Hatırlayamadım.
Onun adı da aynı mıydı?
Onun adı da aynı mıydı?
Evet.
Düşündüm.
Adın Ferhat.
Evet.
Peki Tagran, onun adı da Ferhat mı?
Düşündüm.
Sosyal medyanın bu açıdan pek de yaratıcı olduğunu söyleyemeyiz.
Ah, böyle şeyler kaldı mı ya? Ben rahat bir insanım. Gelemem böyle şeylere. Bence Şirinciğim sen de benim gibi düşünüyorsundur değil mi? <laughs>
Tabii ki abla, bunlar biraz eskide kalmadı mı? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz?
Ferhat yine de gider ve vurur kazmayı. Kayalar kırılır, ufalanır. Taş taş üstünde bırakmaz Ferhat. Koca dağı yararak ilerler. Zamanla yol verir dağa suya.
Ah Banucuğum, bütün mesele bu telefon yani. Tek şey bu telefon mu, bu ucuz şey. Ah, istersen seninle yan masaya geçebiliriz. Hem daha rahat konuşuruz.
Arkadaşım var ama sorun olmasın.
Arkadaşım? Aa, o da kalkıyordu zaten hemen. Kanka sen bir gitsene ya.
Abi sipariş vermedik mi daha yeni?
Kanka.
Kız seni.
Hadi hadi telefonu hadi git.
Alo Ali. Ya Ferhat'la geldik bir yere oturmaya. Adam kız, iki kız gördü hemen bizi sattı ya. Ha, ben de çağırsanıza canım ben. Güzel. Hadi. Hadi gülüm. Geliyor. Öptüm. Hadi hadi sen.
Ablacım ya, first date. Lütfen kusura bakma, tamam mı?
Şirin, biz seninle evde görüşeceğiz.
Tamam, görüşürüz. Hadi öpüyorum.
Mehmene Banu bir cadı buldurur ve ondan Ferhat'ı durdurmasını ister. Cadı düşünür, taşınır ve bir yolunu bulur. Gider genç delikanlının yanına, kazmasını kayalara vurmakta olan Ferhat'a seslenir. Ne vurursun kayalara böyle hırsla? Şirin'in öldü. Bak sana helvasını getirdim.
Bak şimdi tekrardan anlatıyorum. Gidiyorsun, diyorsun ki Ferhat ben hamileyim. Onları ayırmadan yanıma gelmiyorsun.
Anladın mı? Sen bana paradan bahset. O iş bende.
Para önemli değil. Yarısı şimdi, yarısı da iş bittikten sonra. Ayırmadan gelirsen paranın yarısı yok.
Ferhat! Ne yapıyorsun burada?
Pardon? Bana mı seslendiniz?
Evet, sana seslendim. Görmüyor musun? Hamileyim ben.
Ne? Hamile misin? Açıklayabilirim.
Evet, dinliyorum.
Evet dinliyorum.
Asıl ben hamileyim.
Ne diyorsun sen ya?
How are you? Taksi.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ben gidiyorum.
Git! Of git! Git! Ne? Doğru ne olursun.
Ferhat'cığım sana Banu'nun selam var hayatım.
O anda aşk ateşiyle yanıp kavrulan Ferhat beyninden vurulmuşa döner. Şirin yoksa bu dünyada yaşamak bana haramdır der ve kazmasını fırlatır göğe doğru.
Şirin! Şirin yoksa bu dünyada yaşamak bana haramdır. Diyeceğimi mi sandınız? Bu dünya şirinlerle dolu. <laughs>
Kazma da döner gelir düşer Ferhat'ın başına. Son nefesini veren gencin bedeni şehre getirmeye çalıştığı sularla birlikte dökülür kayalıklardan. Bunu duyan Şirin gelir kayalıklara, bakar ki sevdiğinin bedeni suyun içinde cansız yatıyor. O da atar kendini kayalıklardan, uzanır yatar Ferhat'ın yanına. Su şehre gelmiştir ama iki seven yoktur artık. Ahali iki sevdalının bedenlerini yan yana mezarlara gömer. Rivayet odur ki her mevsim iki mezarda da birer gül açar bütün ihtişamıyla. Ama iki mezar arasında da bir kara çalı çıkarmış sevenleri ayırmaya.
Hak dostum hak. Bu kıssalardır bir mecmua kenarına kayıt olunmuş olan. Biz de gördük, söyledik saki. Sohbet kalmaz imiş baki. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Eskide değişen bir şey yok.
Eskide bir şey yok. Sadece yeniye rağbet çok.